Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, her gün olduğu gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den çok güzel hadislerden birisiyle yine karşınızdayız. Dünkü konunun bağlantısı olarak ve anhu kâle kultu ya Resulallah elâ testa'milûni fazarabe biyedihi alâ menkibi thumme kâl ya Ebâ Zerrin inneke zayıfun ve inneha emânetun ve inneha yevmel kıyameti khizyun ve nedametun illa men akhadaha bihakkiha ve ettellezî aleyha fiha. Sadaka Resulullah. Ebu Zer radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Hazreti Peygamber'e dedim ki, ey Allah'ın Resulü, beni vali tayin eder misin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elini omuzumun üzerine koydu ve şöyle buyurdu. Ey Ebu Zer, sen zayıf birisisin. İstediğin görev ise bir emanettir. Bu görevi hak ederek alıp gereğini yerine getirenler dışında aslında bu görevler kıyamet gününde rüsvanlık ve pişmanlıktır buyurmaktadır. Cenab-ı Hak günümüzü, gecemizi mübarek eylesin. Rabbim Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin.